Görev Milli Piyango'nun. Kasım bin dokuz yüz seksen dört Bangkok. Milli Piyango uluslararası bir görevin onurlu sorumluluğunu ülkemize taşıyor. Bundan böyle Dünya Devlet Piyangolar Birliği'nin tüm faaliyetleri ülkemizde ve tam yetkiyle Milli Piyango tarafından gerçekleştirilecektir. Milli Piyango kazandığı bu uluslararası başarıdan dolayı mutludur, kıvançlıdır. Milli Piyango, uluslararası saygınlık.
Anneciğim, ödevimi bitirdim, yardıma geldim.
Oo, bulaşık bitti bile.
Aa, ne kadar çabuk!
Hı hı. Pril'le bulaşık çok kolay. Limonlu Pril'in birkaç damlasıyla bulaşıklar kolayca, çabucak pırıl pırıl oluyor.
Anne, Pril gerçekten harika. Acaba benim ödevlerimi bitirmeme de yardımcı olur mu? <laughs>
Limonlu Pril'le pırıl pırıl.
Arko ile rahat tıraş, hem de kolay, yumuşacık, köpüklü Arko, sabah keyfi.
Arko, mesleğimi severim. Her zaman iyiyi seçerim. Sabah tıraşında da kaliteyi seçtim. Arko'yu seçtim. Arko'yla tıraş, keyifli tıraş.
Arko tıraş kremi.
Keyifli tıraş.